Merhaba arkadaşlar. Ben bir video çekmiştim de onda bir aksilik oldu. Şunu şuraya tutsam bari. Böyle tut. Koyalım. Bir paket var. Açtım, bir sonraki videoda aksilik oldu ama. Aksi oldu bakın. Şurada sucuk var. Anne ne yaptın?
Bunun cıvatasını bulamadım ya. Nerede bu?
Sucuk var. Marul var. Kola var.
Sokulmaz.
Burada insan gözleri ve bıyıkları var ve kaşları. Büyütemeyeceğim, kola büyük olsun. Coca-Cola büyük. Büyük Coca-Cola büyük. Büyük insan gibi o Coca-Cola. İşte büyüdü. Şey Coca-Cola'mız var.
Lan sildim ben şeyi. Şeyi. Biz.
Hemen koyalım.
Anam yok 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 içine. Evet. Sildim onu komple.
Bebeğim var. Bebek. Adı Chelsea. Bunu ona yedirteceğim. Ben de yiyeceğim. Çünkü buna jelibon arkadaşlar neresini yedirtirim. Çok güzel. Ama eline de öyle. Ne sanıyorum? Ben bebeğim. Hayır değilsin bakayım. Yam yam. Yiyor. Yay! İşte elini tutuyorum. Yam yam. Geri şimdi ben yiyeceğim. Bir ısırık bile atmadı. Yaladı sadece. Aha. Çok, çok güzelmiş. Bakın koklayın. Koklayın. <laughs> Çok, çok geldi. Güzel. Isırdım ısırdım bıraktım. Neyse bunu diyorum. Bunu burada, burada göndereceğim. Gönderiyorum. Hadi bay bay. Geldim. Abi bunu göndermek istiyorum paketinde. Tamam. Ah. Bay bay. Gittim. Anneme ezan gönderdim.
Kola içeyim bari. Kolanın ucu boğazıma kaçtı. Demek ki bu zararlı. Kesmişler bunun ucunu. Çocuklar ölsün diye. Pizzamdan şöyle böyle süt yiyeceğim. Geri koyuyorum. Arkadaşlar, annemin işten geldi aldı, aslında almazdı ama bugün almış. Şimdi asit yok. İşte parlak bir şey sürmüşler. O da kolanın asitleri gibi görünüyor. Hmm. Kolanın ucunu da yiyeceğim. Ha ha ha.
Ne?
Bebeğim. <laughs> Ana! Atma.
Ama ya topluyorum çöpleri be kızım.
İçine şey girmişti. At at. Ben yemem gerek. Bugün. Gidiyoruz arkadaşlar. Yine bunu koyalım. Hı. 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 Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Birbirlerinden ayrılmıyorlar. İnsanlar neyi merak ediyor biliyor musunuz? Siz çok sağlıklı gözüküyorsunuz. Ne yiyip ne içip O kadar sağlıklı kaldınız.
Biz burada dünyada toprağa attık, düştük gitmiş.
Büyük ihtimal oradaki internetin şifresidir. Bakalım bakalım hangisi şifresi. Hepsi kameraya bakmamışım, bu tarafa bakmışım. Bak. Şu an kendimin gözlerine bakıyorum. Gözlerime bakıyorum. Şimdi de ağzıma bakıyorum. Şimdi, şimdi dişlerime bakıyorum. Şimdi burnuma bakıyorum. yirmi. Bu ne yazıyor? Harry Potter mı? Ne?
Bizim gibi.
Yüzükler Efendisi mi? Bu ne be? Acımamış daha. Bana Yüzükler Efendisi gibi geldi. Açamadım. E var orada bakın. Bölgeleri var. Baba ne yazıyor? Ne yazıyordu orada?
Bilmiyorum.
Böyle var. Yine böyle var. Ondan sonra E var. Büyük E. Bu arada biz Ela'yı öğrendik. Lale'yi öğrendik. Ele'yi öğrendik. Ela, Ele'yi Elli Eli öğrendik.
On beş yıl önce bilimsel bir deney sırasında yaşanan sorun, akıllı bir maymun türünün başlangıcına ve insan ırkının büyük bir çoğunluğunun maymun dünyasına güdüsü yüzünden yok olmasına neden olmuştu.
Elli'yi öğrendik. Arkadaşlar. El ele'ye öğrendik. Al öğrendik.
Sezar'ın önderliğindeki bu yeni maymun medeniyeti
Al. Naneyi öğrendik. Anneyi öğrendik.
başaran insanlar ve büyük bir birlikte zorlanıyordu.
Şimdi
En sonunda isyancı maymun Koban insanlara karşı intikam dolu bir saldırı başlatınca iki
adını unuttum da. Şey, lila rengi öğrendik. Lila. Bir tane daha, iki tane daha var mı bilmiyorum ama.
İnsanlar onların arasında zengin paranların toplandığı kuzeydeki bir askeri üsse yardım çağrısı göndermiş, acımasız özel kuvvetler alayı ve onun sert tavırı maymunları yok etmeye kalkmıştı.
Arkadaşlar annemi ben kandırdım.
Son iki yılı yakalanmadan geçiren Sezar'ın savaşı ormanlık arazideki gizli bir üsten yönetilmiş özel başlıyordu.
Gerçekten ben annemi kandırdım.
Ve savaş şiddetini almaya
Niçin biliyor musunuz? Söyleyeyim size.
Maymunlar şehrin
Ödevlerimi yapmadım diye.
Tamam. Şimdi ben kapatıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Buraya on bin like gelsin. Önceden beş bin like diyordum ama on bin like gelsin. Çünkü beş bin like az, on bin like gelsin benim için. Tabii ki de kanalıma abone olun. Yorumları aşağıdan istediğinizi yazın. Video duymanızı istiyorsanız yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.